Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Yücetaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda T iki Westfalia'nın Berlin modelinin buzdolabını on iki volt kompresörlü buzdolabına çevireceğiz. Arkadaşlar, T ikilerimizde çok fazla saklama alanı olmadığı için buzdolaplarını yeni nesil kullanıyoruz ve aracın içinde çok fazla yer kaplıyor. Ben de e, ilk defa deneyeceğim. Orijinal e, tamamıyla fabrikadan çıkan buzdolabını e, ekipmanlarını söküp yeni nesile çevireceğiz. Şöyle bir dolabımızı görelim. E, bilenler bilir, Berlin modelinde e, buzdolabı sağ dip köşede oluyor arkadaşlar. Hemen şurada da görelim. Yani çekyatın sağ dip köşesinde oluyor ve orada çok fazla bir alan e, kaplıyor. Biz aracın içinde ne kadar fazla alan kazanabilirsek o kadar iyi diye düşündük. Ben de bu projede yeni nesil on iki volt kompresör kullanıp e, bunu daha kullanışlı hale çevireceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar şu alt tarafında havalandırma döngüsü için bırakılan bir boşluk var. Şöyle e, gösterirsen. Biz bu alanı da kullanacağız arkadaşlar. E, aracımız benzinli olduğu için içinde e, Eberspächer'in D dört modelinden bir Webasto kullanacağız. E, bu Webasto da dizelle çalışıyor. Yeni nesil e, daha az yakan bir sistem olduğu için bunu tercih ettik. Ve buna da bir tane e, mazot deposu lazım. Yaklaşık burada on santime, otuz santime, altmış santimlik bir mazot deposu yapacağız arkadaşlar. Bunu da tabii kompresörleri koyduktan sonra belirlemeyi düşünüyoruz. Şimdi bu videoda orijinal mobilyanın detaylarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşırsak, e, buzdolabı hem iki yüz yirmi voltlu arkadaşlar. Burada bir on iki volt bağlantısı. Hemen şurada da gaz bağlantısı var arkadaşlar. Yani üç sistem. Genelde Almanlar üç sistemi amonyaklı sistemde kullanmış. Burada bir amonyak var. Amonyak ısınınca soğuyor arkadaşlar. Bu sistem genelde amonyaklı oluyor. Ama amonyaklı olduğu için birçok kullanıcı biliyordur ki çok fazla randımanlı olmuyor. Eskiye nazaran belki soğuk iklimlerde olduğu için, yani Almanya çok soğuk bir bölgede olduğu için kullanışlı olabilir ama şu anda yaz bölgelerinde çok fazla kullanışlı olmuyor. Şöyle bir içini gösterelim. Burada bir etiketi var arkadaşlar. Bakın, e, o zaman üretilirken şurada iki yüz yirmi volt yazısını görebilirsiniz. Hemen altında on iki volt. otuz yedi litre olduğu söyleniyor ve burada yaklaşık yüz yirmi gram amonyak olduğu yazıyor arkadaşlar. Ee, burada birkaç tane daha şey var. Bakın seri numarası hemen şurada. Yaklaşık altmış beş Watt bir tüketimi varmış. Hemen burada e, kontrol edildiğine dair bir amblem var arkadaşlar ve yan tarafta da seri numarası ile ilgili bazı şeyler var. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ellenmemiş arkadaşlar. Tabii biz bunu şimdi dağıtacağız. Kimilerine göre kıymış olacağız ama e, kullanışlı bir hale getirebilirsek gerçekten başarılı olacak. Yani siz de videonun devamını izleyin. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa yapacağım. E, ya kullanışlı olacak ya da e, tamamıyla yaptığımız iş çöp olacak ama bir denemek istedik. Şimdi e, buradaki bütün ekipmanı sökeceğiz. Tabii öncesinde bir içini de göstermek istiyorum. Bakın dolabın kapladığı hacim çok fazla. Burada biraz küçük gözükebilir ama arabanın içinde gerçekten çok fazla alan kaplıyor. Ben şimdi şu e, mobilleri bir yere indireyim. Tabii orijinal olduğu için birazcık da özen göstermek lazım. Evet, burada iki tane kapağı var. Zaten burası tekerlek yeri olduğu için burada bir alanımız kalmıyor. Ona da ekipmanları koymuşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi volt, on iki volt tuş yapmışlar arkadaşlar. Burada da termostatını ayarlamak için derecelendirmesi var. Şurası ise gaz arkadaşlar. Gazın volümünü ayarlıyorsunuz ve bir tane çakmak var. Yani gazı manuel olarak yakıyorsunuz. Şuradan da boşaltma yeri var. Burası buzluk bölümü. E, otuz yedi litre yazdığı söyleniyor. Büyük ihtimalle öyledir. E, soğutucu sistemi burada. Şimdi burayı komple dağıtacağız arkadaşlar. Ve on iki voltlu yeni sisteme çevireceğiz. Hemen şuradan göstermek istiyorum. E, on iki volt kompresörümüz de burada. Bu yeni nesil kompresörü arkadaşlar takacağız. Ve bakalım çalıştırabileceğiz mi? Videonun devamını izlemeyi unutmayın. Şimdi biz dolabı sökmeye başlayalım. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Arkadaşlar buzdolabını kesmeden çıkartmaya çalıştık. Gerçekten güzel bir mühendislik yapmışlar. Ee, bütün ekipman, e, komple gelecek. Sadece bir bağlantı demirini kestik. Şöyle size soğutucusunu göstermek istiyorum. Alüminyum bir plak arkadaşlar. Şu içinden çıkan, e, borular soğuyor büyük ihtimal. Bu arkadaşlar ısı. Yani gaz için olan. E, bu büyük sistem on iki volt.
Şurası iki yüz yirmi. Yani bu da gaz. Yüksek ihtimal. Yani gazla şu soğuyor lan büyük ihtimal.
Ha, ga- gaz o zaman gaz ve gaz ayrı, on iki ve iki yüz yirmi ayrı.
iki yüz yirmi ayrı. Yani tamamıyla e, sisteme zarar vermeden söktük. Sadece bir bağlantı ayağı dolap kasasının altında kaldığı için birazdan göstereceğim. O, onu kestik. Şimdi bunları bir yana koyalım. E, şunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada yalıtım yapmışlar.
Cam yönüne galiba.
E, cam yünü, taş yünü.
Mineral.
Burada da baksana çok güzel bir sistem kullanmışlar bak.
Birbirine geçmeli.
Görüyor musun? Bak geçmeli.
Evet.
Bir kere oturtuyorsun arkadaşlar plastiği. Geçiyor birbirine. Çok iyi ya. Sen orada sökmeye çalış.
Çok çok ince düşünce.
Bir dakika. Evet. Evet. Büyük ihtimal bunu arkadaşlar sistem bir yerde hazırlanıyor büyük ihtimal. Ee, ve tamamıyla şimdi aynı bağlantılarını yapalım. Bekle Erkan. Ee, çünkü korumak iyidir. Ne kadar eski de olsa orijinal parçaları koruyalım. Şimdi şu sistemi şöyle koy kanka.
Şunu da takalım üstüne.
Bir dakika ver, ver.
Şunu da koyalım üstüne.
Ver bana. Yani olabildiğince hassas davranmaya çalıştık. Şimdi abi şu sistemi şöyle bir alalım. Tamam tamam. Yani bütün ekipmanlar üstünde bak şu kılcallar içeriye geliyor. O şeyi de ver abi. Sadece bu. Görüntü şu. İçeride bu iki kılcal boruyla sıkışmış. Soğutucu sistemi bu.
Tamam geçti o da, tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, büyük ihtimal bir bantta tamamlanıyor ve sadece montaj için bir yere geliyor. E, hiçbir yerine zarar vermeden sadece şuradaki bir bağlantı ayağını kestik.
Şurada.
Bakın hemen karşılığında da var zaten. Şimdi bunu böylece saklayacağız.
Evet.
Yani belki birine lazım olur. Sonuçta orijinal. Ama biz yine sistemi yenileyeceğiz.
Garajımızın güzel bir aksesuarı olur bence.
Aynen öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eski sistemi söktük. Burada büyük bir alan kalıyor gibi gözüküyor ama kalmıyor. Biraz sonra aracın üstünde de göstereceğim. Şimdi şöyle bir kaldıralım arkadaşlar. Ne yapacağız? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Bu alan zaten tekerleğin davlumbazına geliyor. Burada E, kompresörümüzü yerleştireceğiz. Yani burada bir alan oluşturacağız arkadaşlar. Bakın buradaki demiri bilerek koydum. Burası tamamıyla tekerlek alanı. Şurada bir alan kalacak. Biz buraya bir platform yerleştirip on iki volt kompresörümüzü buraya koyacağız. Buzluk kısmı olacak arkadaşlar. Ve diğer boru sistemlerini dizip e, gazını basıp çalıştırmaya çalışacağız. E, başarılı olacağını düşünüyorum. İlk defa yapıyoruz ama e, birçok araçta da bunları tasarlayacağız. Hatta şunu da düşünüyorum arkadaşlar. T iki ve T üçler için özel dolap tasarlamayı düşünüyorum. Ve sistemini de on iki volt şeklinde yapacağım. Bakalım, tabii şimdilik bir hayal ama bu dolap onların başlangıcı olacak. Bu dolapta başarabilirsem e, kendi dolabımı da üretmek istiyorum. Elimizden geldiği kadar tabii. E, otuz yedi litrelik bir hacmi var. E, bu da tabii küçük bir araç olduğu için iki kişinin yetebileceği bir e, kapasiteye sahip bence. Çünkü eğer buraya gerçekten soğutabileceğimiz bir buzdolabı yapabilirsek e, bence birçok T iki Westfalia'sı olan, Berlin tipi, Helsinki tipi Westfalia'sı olanlar dolaplarını değiştirmek isteyecekler. Şimdi dolabı hemen orijinal yerine koymak istiyorum ve oradaki hacmi de görün ve daha sonra e, montaj için e, çalışmalara başlayacağız. Tabii ben kompresörün yerlerini falan her şeyi belirleyeceğim. Daha sonra Mustafa ustamız da gelecek. Onunla birlikte montajı yapacağız arkadaşlar. Şimdi dolabı bir yerine koyayım ve e, görelim nasıl oluyor arkadaşlar. Tabii daha önceden gelen yerini ben çizmiştim. Şöyle duracak. Dolabın yeri burası arkadaşlar. Bakın buzdolabı burada duracak. Kompresör alanını da görmek istiyorum. Dolabın pozisyonu bu. Buradaki kalan alanın, alanımız ise bu kadar. Arkadaşlar kompresörü e, bu tarafa konumlandırıp şu ara bölmeyi de e, diğer borular için yapacağız. Ve daha sonra aşağıya e, mazot deposu yapacağız arkadaşlar. Bakalım belki buraya da bir akü falan koyabilir miyiz? Koyamaz mıyız? Onu diğer e, ekipmanları koyunca göreceğiz. Hani hiçbir şey koyamazsak yine burada ufak bir e, saklama alanı düşünüyorum. Hani eşyalarını koyabileceği bir alan oluşturmaya çalışacağız. Yani ne kadar alan yaratabilirsek o kadar iyi. Zaten burada bir buzdolabı olduğu sürece bence gayet iyi olacak. Evet. Şimdi bugünlük bu kadar. Ee, diğer işlerimizi de ustamız gelince tamamlayacağız.